Merhabalar. Konuşamadığımız Ne Varsa kitabımız. Ee, bir deneme kitabı öncelikle bu. İşte değişik konulardan bahsediyor. Aşkın farklı insanlarca, farklı toplumlarca değişik dile getirilmesi, değişik şekilde e, yaşanmasıyla giriliyor konuya. Sonra da devam ediyor işte hani e, yok savaşlar oldu, yok ekonomik sıkıntılar, şunlardı, bunlardı. Bunlar her zaman aşıkların yakasında. Aşıklar bir aşklarını doya doya yaşam yaşayamadı. Kavga etmek her zaman kötü müdür? Değildir elbette. Bazı kavgalar sessizlere çığlık attırır, çözülemeyenleri çözer, insanı düğümlerinden kurtarır. Aşıklar kavga ederken birbirlerini daha çok dinlemeliler. Sözlerini sakınmadan ama çekip gitmeden dinlemeliler. Çünkü kavgalar aynı zamanda gerçek tanışmanın en iyi yollarından biridir. Şimdi ben üşenmedim, baktım acaba ben mi yanlış biliyorum diye. Ee, kavganın sözlük anlamında yazıyor ki düşmanca davranışlarla, eylemlerle, sözlerle kendini gösteren çekişme, tartışma ya da dövüş, vuruşma, savaş. Şimdi yazarın söylediği şey belki bir tartışma olabilir. Belki farklı fikirlerin tartışılması olabilir ama kavga olamaz. Kavga etmek her zaman kötü müdür? Evet, kavga etmek her zaman kötüdür. Yani niye kavga ediyorsun ki? Tartış fikrini, söyle, karşı taraf da dinlesin. Bunu söylemek istiyorsun. Tamam, anladım. Ee, sevildiğim yere kadar gelebilirdim seninle. Beni tekrar sevmen için kendimi unutacağım yere kadar değil. Devam ediyoruz. Bu arada ne kadar hızlı okuyorum değil mi? Bu hızlı okumanın sırrını da birazdan söyleyeceğim size. Neden bu kadar hızlı okuyabildiğimi bu kitabı. Sayfada sadece şöyle bir şey olursa hızlı okuyabilirim değil mi? Bundan çok var. Bir tane iki tane değil. Bakın yine bir sayfa daha göstereyim. Görüyorsunuz inşallah. Ne yazıyor burada? Bazen yarım bırakılarak da tamamlanılır. Şimdi böyle yani bir kitapta bu şekilde üç dört tane sayfa olabilir belki. Hadi on tane olsun. Ama sen bu şekilde bir aforizma, bu şekilde bir söz yazıyorsan koca sayfaya bir tane, onun benim e, kafama taş gibi düşmesi lazım. Beni benden alması lazım. Benim o sayfayı kapatıp şöyle bir e, durup bir beş dakika düşünmem lazım. Ama bu benim okuduklarımın yüzde doksan kusuru diyeyim. O kusuru sende kalsın artık. E, bana bu etkiyi yapmadı. Birini unuttuğumuzu onu hatırlayarak anlarız. Çünkü artık hatırlamak acıtmaz. İnsan hayatta bir şeyin gerçekten bittiğini ne zaman anlar? Geriye doğru bakarsın. Onu hala orada görürsün. Ama artık gördüğün yer senin olmak istediğin yer değildir. Yani az öncekinin devamı yap.
Arda arda kardeş kardeş oynasınlar değil mi? Üç sayfa sonuna tekrar bunu koymak o olmamış işte. Ben aynı fikirde olmadığım gibi kendi düşüncesinin de yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu sefer onun düşüncesine de bir karışayım. Şöyle diyor, kendi ülkesindeki Suriyelilerden nefret edip ülkesinde yabancı düşmanlığını ve nefret dilini besledikten sonra Avrupa'ya Avrupa'ya kaçanları, Avrupa'da kabul görmek isteyenleri ve ırkçılık gördüğünde şaşıranları ikiyüzlü buluyorum. Şimdi ben burada Suriyelilerden nefreti savunmuyorum ama ikisi aynı şey değil. Yani bir kıyaslama yapıyorsan o ya içindeki farkları belirtmen lazım ya da aynı şeyden bahsediyor olman lazım. Şimdi dışarıdan buraya gelen Suriyelilerle e, Avrupa'daki Türkler e, aynı kıyasta kıyaslanacak bir durum değil bu. Ben Avrupa'daki bir Türk olarak söylüyorum. E, çok şükür Allah'a. E, Allah korusun yani. Türkiye'de bir savaş çıkmadı. Ben ailemi, evimi, yurdumu bırakıp buraya e, kaçarcasına gelmedim. E, bir savaştan gelmedim çok şükür. Her şey orada duruyor. Gidersek memleket yine bizim. Ve Avrupa'ya giden Türkler e, kendi yaşamlarını öyle sürdürmek istedikleri için gidiyorlar. Gidip de bir çadırda kalmıyorlar. Ne bileyim bir e, aş istemiyorlar, iş istemiyorlar. Planlarını, programlarını yapıyorlar e, ve Avrupa'da yaşamaya karar veriyorlar. Bir çay gibi düşünelim. Çok açık olmuş, çok. Hani abdest suyu gibi derler ya. E, kimi sözler öyle olmuş yani. Bak bu olur. Buna bir itirazım yok. E, Türkiye rüyaların birbiriyle çarpıştığı bir ülke benim için. Herkesin rüyası farklı. Görmek istediği farklı. Bu yüzden bir türlü anlaşılamıyor. Çünkü bazısının rüyası diğerinin kabusu. Şimdi ne demiş? Etrafımız ne kadar çok bize benziyorsa o kadar çok kısırlaşırız. Bir Türk milliyetçisinin Kürt, bir eşcinselin İslamcı, bir sağcının solcu arkadaşı olmadıkça toplum birlikte, yaş- birlikte yaşamayı öğrenemez. Toplumda farklılıklar olsun, düşüncelere saygı da olsun ama burada da sıkıntı var. Neden arkadaş yaptın bizi? Bu söylediğin gruplar, sen önce bir aynı odada bir bulunmayı bir öğrensinler. Aynı odayı bırak, aynı ülkede, bölgede bulunmayı bir öğrensinler. Ondan sonra arkadaş yaparsın. Bak şimdi e, demokrasi, demokrasi, multikulti denilen bir yerde yaşıyoruz burada. E, Almanya'da yaşıyorum ben. E, zannediyor musun ki herkes herkesin arkadaşı? O yüzden burada kimse kimseyle kavga etmiyor. O yüzden burada e, bir demokrasi var. Hani öyle diyorlar ya, işte Avrupa'da demokrasi var.
Aslında e, kimse kimsenin işine karışmıyor. Daha çok herkes haddini, hududunu, sınırını biliyor. Herkes e, birbirine saygılı, o önemli. Kabul ediyor diğerinin düşüncesini, o önemli. Beraber yaşayabiliyor, o önemli. Kadınlara kapıları neden hep erkekler açar? Mesela ben hiçbir kadının incelik yapıp bir erkeğe kapı açtığını görmedim. Şimdi biraz zorlama değil mi bu? Centilmenlik diye bir şey var ve bence de yakışıyor. Bu kadının güçsüz olduğu anlamına gelmiyor ki. Narin ve değerli olduğu anlamına da gelebilir. Bizim örflerimiz var, adetlerimiz var, törelerimiz var. Dediğim gibi aile denilen bir kavram var. Bunların hepsini yok sayamayız. Ya da diyor ki bekaret tabusu, erkeklik ve kadınlık e, algısı. Yani işte bir kadının yalnız, kız çocuğunun yalnız, yalnız eve çıkması, e, bunlar neden sorun oluyor işte, bunlar artık sorun yapmaktan çıkmalıyız. Yani yine anlıyorum söylemek istediğini ama buradaki ifade ediş şeklinde tepki çekersin. Şimdi sen bu toplumda, bu Türk toplumunda bir kız çocuğunu seks hayatını istediği gibi yaşasın diye kendin ayrı bir eve çıkartırsan sıkıntı olur. Çoğuna sıkıntı olur. Sonra da devamında e, şikayet ediyor ilişkilerin laçkalığından. E, işte ilişkilerde önce cinselliğe daha sonra tanımaya e, geçilmesi durumuna, e, ilişkilerde aşırı bireyselleşme durumuna. E sen e, az önce kızı yalnız eve çıkardın cinselliğini yaşasın diye. E, şimdi de e, biraz tanısın diyorsun. E, anasının evinde kalsaydı belki tanırdı biraz. Olur mu acaba? Şimdi kelime oyunları var. Ama ah bir de yapabilmiş olsa. Örneğin özlemek diye bir kelimeyi hiç bilmemiş olsaydık daha az özler miydik? Şimdi senin o özlemek dediğin kelime o bir his. O hissi anlatmak için o kelime ortaya çıkmış. O kelimeyi anlatmak için biz bir his icat etmemişiz. O his bizde zaten var. Özlemek diye bir kelime icat olmasaydı, böyle bir kelime yok olmuş olsaydı, böyle bir his hiçbirimize yani uğramayacak mıydı? Gidenin arkasından hiçbirimiz ağlamayacak mıydık? Ya da çok absürt bir şey söyleyeyim. Affedersiniz, seks diye bir kelime ortaya çıkmış olmasaydı o zaman dünyada nüfus olmayacaktı. Öyle mi? Yani e, bu kadar insan dünyaya gelmeyecekti. Benim söylediğim saçma, çok saçma. Ama öteki, öteki de saçma. Onu söylemek istiyorum. İnsanların yanlışlarla nereye yürüdüğü çok önemli mesela. Bazısı yanlışlarla mahvolmaya gider, bazısı doğruları öğrenmeye. Çok sıradan ya, çok sıradan. Ya inan bana e, bir kamyonun arkasına bile yazılmaz olmaz yani. Ya bunu bir kamyonun arkasına yazsan o kamyonun camını indirirler.
İşlesin içimize ya. Ya bence dedim ya, bana geçmedi. İki güzel sözle gönlünü alalım yazarın. Umudu yanlış insana beslemek insanı zehirler. Sadece yaşıyorum. Kimini zamana bırakarak, kimini zamanla bırakarak. Bravo. Düşünmeyenlerin cezasını hep düşünenler çekiyor. Sorgulayanlar hep sorgulamayanlar yüzünden mutsuz. Ya şimdi bunlar hani böyle sakızların içinden biz küçükken şeyler çıkardı. Sözler, fallar filan çıkardı. O kalibrede bence. Yani şimdi ne, ne ki bu? Atsam atılmaz, satsan satılmaz. Yani konuştuklarımız konuşamadıklarımızı saklar içinde. Hani önce de dedim ya, hep işte bu şekilde. Konuştuklarımız aslında konuşamadıklarımızı saklıyor. Gördüklerimiz aslında görmediklerimiz. Onu özlediğini zannediyorsun ama aslında kendini kaybetmişsin. Hep bu yolda ilerliyoruz. Şimdi başta da dediğim gibi e, gencecik bir kardeşimiz. Ailede takipçisi falan var. Ben bugün tanıdım kendisini. E, kitabı da almıştım. Uzun zamandır duruyordu. Dün elime aldım. İşte e, bugün bitti. Bugün de kendisi kimmiş neymiş diye e, baktım, tanıdım kendisini. Ya yazan, üreten, düşünen bir kardeşimiz. Devam, sıkıntı yok. Samimiyetine de inanıyorum. E, değindiği konulardaki hassasiyetine de inanıyorum. Sadece benim derdim bir okur olarak, ben bir kitap okuru olarak e, o okuduklarım e, o bana kitap okuma zevkini vermedi. Sadece onu paylaşmak istedim. Ya şöyle söyleyeyim, e, yarın bir gün bir mecliste bir konusu açılsa e, Arda Erel'in e, bu bahsettiği konularla ilgili koca kitabı okudum ben. Bazı yerlerinde gördüğünüz gibi altını da çizdim. Yarın açılsa, çok bir ay sonrasına, bir hafta, üç beş sene sonrasına gitmeye gerek yok. Yarın açılsa söylediği şeylerden bir tanesi benim aklıma gelmez. Hani bana geçmedi derken ondan bahsediyorum. Söylediği şeyler doğru ama o ifade ediş şeklinde e, bence bir etkileyici, etkileyicilik yok. Ben başka kitabını okumadım. Öyle takip falan da etmiyorum. Ee, Instagram'da falan da sözler paylaşıyormuş. Onun da çok beğeneni varmış. Ee, herkesin çarşısı pazar olsun. Ne güzel, yok artisti şuydu buydu takip edeceğinize. Ee, böyle genç arkadaşları takip edelim. Ee, bunlara destek oldukça e, mutlaka bunlar da okuyacak, edecek, kendilerini geliştirecekler. Daha iyisini yapacaklar. En azından e, safları belli. E, yani gittikleri yol belli. O anlamda destek olmakta fayda var. Kitabın ismi güzel. Ee, ne bileyim, kapağı güzel. Ya da puntolarla o e, Küçücük bir sözün koca bir sayfaya yayılışı, bunlar filan güzel. E, reklamcılık okumuş galiba, onun filan da etkisi var biraz. Karışmıştır mutlaka bu işlere, dizaynına filan. Kızdığım konulardan biri diyeyim, o sayfalarla alakalı üzerinde biraz durdum çünkü fark ettiyseniz bu iki yüz otuz sayfaya bu kitap. Bu kitabın hakkı yüz sayfa. Yani hakkı yüz sayfa dediğim içinde saçma bilgiler var falan demiyorum. Hiçbirini çıkarmayalım. Hepsi olduğu yerde dursun. Ama şu sayfaları birleştirdiğimiz zaman yüz, işte bilemedin yüz yirmi yüz otuz sayfa bu kitap. İşte burada biraz samimiyetten şaşma var. Burada birazcık pazarlamacılık var. Orası işin bence kızılacak, e, tepki gösterilecek tarafı. Evet, dediğim gibi senaryosu hazır bir e, kitap yorumu olmadığı için belki biraz uzattım, belki biraz dağınık oldu. Alıştığınız şekilde olmadı belki benim daha önce yaptığım gibi. E, o yüzden kusura bakmayın. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.